Yazın gelmesiyle beraber gebelerimiz şikayete başladılar. Bu yüzden gebelerimize birkaç tavsiyemiz olacak. Özellikle yaz aylarında hava sıcakları beraber hararetlenmemiz ve su kaybımız aşırı miktarda artar. İlk üç ay içerisinde olan gebelerimizde bulantı, kusma şikayetlerinde artmalar olabilir. Bu yüzden aşırı yağlı, kokulu yiyeceklerden uzak durmalısınız. Sıvı alımına dikkat etmelisiniz. Yazın sıcaklardan dolayı hareket etmek istemeyiz. Bu da kilo alımında istemsiz artışa sebep olur. Gebelik boyu yaptığımız egzersizlere devam etmeliyiz. Gebelikte istemediğimiz diğer bir durum ise tansiyon şikayetlerinin artmasıdır. Kısa mesafeli yürüyüşler ve bol tüketmeye özen göstermelisiniz. Egzersizlere devam etmelisiniz. Güneş kremi sürmeden dışarı çıkmamalısınız. Güneşten yararlanmayı da unutmayınız. Özellikle güneş ışınlarının dik geldiği zamanlarda zorunda olmadıkça dışarıya çıkmayınız. Son olarak imkanınız varsa duş almaktan ve yüzmekten kaçınmayınız. Bu egzersizler gebeliğinizin rahat geçmesini ve doğumunuzun kolay geçmesini sağlayacaktır. Tüm gebelerimize sağlıklı günler diliyoruz.